Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Plants vs Zombiler oynayacağız. Arkadaşlar hızlı bir giriş oldu her zamanki gibi. Oyun arkadaşlar, oyun bitkiler vs zombiler diyeyim. Leveller geçtikçe bitkiler falan açıyorsunuz. Ve ben bu oyunu oynuyorum. Çok sevdiğim bu oyun. Ama ben bilgisayarda oynuyordum arkadaşlar. Tabi açılırsa. Tamam. İsmimiz ne olsun? Ne yapsak? Sıra koyalım. Okey. Play diyelim. PUBG Games falan filan. Asra's House. <clears throat> Tabi oyunumuz İngilizce. Arkadaşlar güneş var. Güneşleri toplayıp 100, mesela bunun 100 güneş istiyor. 100 güneş oldu, koyabiliyoruz. Ve iki türlü koyabiliyorsunuz. Tutup koyuyorsunuz ve sürükleyebiliyorsunuz. Ve zombi geliyor. Tek bu zombi yok arkadaşlar. Farklı çeşitli modlar ve farklı çeşitli zombiler var. Ve benim en sevdiğim detay müziği arkadaşlar. Hani müzik çok güzel ya bu oyunun. Hani normalde ben çoğu oyunun müziğini kapatırım. Ama bununkini kapatmıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım. Şunu da koyalım. Bu da gün papatya mı güneş mi? Aa işte papatya. Arkadaşlar bu da daha fazla güneş veriyor. Level 2. Level 1'de biz papatya aldık hatırlarsanız. Level 2'de de kiraz alacağız. Ya şu da patates mi bir şey, o da oyalamaya yarıyor arkadaşlar. Zombi yaklaştıysa. Şimdi diğer halılar da serildi çimen.
Alt yazı var. İngilizce tabi. Bu oyunda çok hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Bakın mesela papatya öyle ışıklı mışıklı olunca güneş veriyor. Şuraya koyalım. Arkadaşlar bir sıra papatya koymanız yeterli. Eğer güneş yetmiyorsa ikinci sıraya da koyabilirsiniz. Ama zombiler gelir çoktan. Şu bir geliverse. Geldi. Bu oyun bilgisayarda biraz daha zevkli arkadaşlar. Ama bilgisayarda böyle değil. Hani lobi falan böyle değil arkadaşlar. Bu oyun normalde de levelli arkadaşlar. Hadi abi, hadi hadi hadi. İlerlerde dev falan geliyor arkadaşlar. Zombi devi. Böyle direği falan söküp geliyor. Bu videoya 6 like bekliyorum. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi de şapkaları var. Koni miydi neydi onun ismi ya?
Hadi abi, hadi hadi. Bu arada bu ses karnım guruldadı. Tabi daha yeni yemek yedim, kahvaltı ettim. Hadi abi ya, lütfen. Ah, yanlış yere koydum. Ha tamam. Doğru koymuşum. Arkadaşlar bu oyunla ilgili size bir tavsiye vereyim. Mesela arkadaşlar siz ilk zombi ortadan geldi diyelim. Siz bir altına koydunuz. 100 liranız oldu. Zombi buradan gelebilir. Zombi nereden gelirse oraya koyun arkadaşlar. Yoksa zombi yaraları falan gelebilir. Hadi abi. Ay. Aha Konili geliyor. Konili zor ölüyor arkadaşlar. İlk baş konisi devriliyor. Ondan sonra kendisi ölüyor. Koni miydi? Neydi onun ismi? Koni diyeyim ben. Finaldeyiz. Bu da patlatıyor arkadaşlar. Kiraz. <clears throat> Vişne mi kiraz mı? Continue. Night. Bu da akşam. Burada da tokmakla vuruyoruz.
Buradayız. Yine konili. Arkadaşlar, şu arabalar ne diye sorarsanız çim biçme arabası. Onlar arkadaşlar mesela zombi geldi evin yakınına, o araba çalışıyor ve zombileri eziyor. Ne kadar zombi varsa tabi görünürde. Eğer yoksa boşa gidiyor arkadaşlar. Hadi abi hadi ya. Bir güneş daha ver. Tamam. Hemen koy. Arkadaşlar final geldiğinde başlatırım. Evet arkadaşlar, finale geldik şu an. Yallah. Ve küreği de aldık. Kürek arkadaşlar. Mesela bir bitkiyi yanlışlıkla koydunuz. Onu kazıyor. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.